Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu ona nasıl açılabilirsiniz ve açılırsanız duygularınıza nasıl bir tepki verir? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir Selenit Kalp, Beautiful Creatures Tarot. İkinci destede de böyle bir Kristal Kuvars, Cadı Tarotu arasında odaklanıp seçin. Bakalım ona nasıl açılabilirsiniz ve açılırsanız size nasıl bir tepki verir? Evet, ben hemen Selenit Kalbi seçenlerle başlıyorum. Kendimi yüksek bir beklenti baskısına maruz bırakıyorum. Parlamak istiyorum, kıskanılmak istiyorum, çok başarı, çok tanınma istiyorum ama arkasındaki gerçeği görmek istemiyorum. Çünkü o zaman aslında sevilmediğimi fark ederim diyor bu insan size. Yani kendi biraz böyle kariyerine, işine adamış, hem de çok işine adamış bir insan. Evet. <laughs> Bu insanın egosunu pohpohlayarak başlayabilirsiniz. Yani ben sana çok ilgi duyuyorum, bence sen çok yakışıklısın ya da çok güzelsin, gözümde bir yıldız gibisin, bir imparator, imparatoriçe gibisin. Senin aile yapını, yetiştirilme tarzını, ahlakını çok beğeniyorum, anneni babanı çok beğeniyorum, seni çok güzel yetiştirmişler gibi gibi bir girizgahla başlayıp devamında benim seninle ilgili, gelecekle ilgili çok fazla ümitlerim var. Yani ben bu birlikteliğe sıradan biriyle birlikte olurmuş gibi bakmıyorum, bir yıldızla çıkarmış gibi bakıyorum diyebilir misiniz? Burada gerçekten de ne kadar büyük ve güçlü duygular açıklarsanız ve bu ne kadar sabit, somut ve geleceğe odaklı olursa, çünkü tılsım dokuzlusu, imparator, tılsım onlusu ve yıldız vermiş. Yani ne kadar büyük büyük, ne kadar gösterişli gösterişli bir şeyler yaparsanız, hatta erkekseniz bunu bir jestle, işte ne bileyim böyle bir yemekle ya da böyle kendinizi göstereceğiniz, böyle eril enerjinizi ortaya çıkarabileceğiniz, onun gözünde yıldızlaşabileceğiniz bir şeyle, bir sürprizle yaparsanız daha da etkili olacak. Bunun karşılığı o kadar büyük dönecek size. Yani duygularınızı ne kadar büyük ve somut açarsanız, Burada o kadar büyük ve olumlu bir karşılık alacaksınız. Hatta bu insan ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar yıldız olursa olsun, size ne kadar uzak geliyor olursa olsun, bu platonikler için de geçerli. Yani yok ya bu kişi uzak, bu kişi soğuk, bu kişi işine çok düşkün, bu kişi ailesini çok seviyor diyorsanız da siz bu kişiye duygularınızı açtıkça daha büyük karşılıklar alabilirsiniz. Ama bu insanın bir bug'ı var. Yani böyle bir zayıf noktası var. O zayıf noktası da övülmek. Öv beni. Hani Şahan Gökbakar <laughs> yapıyor diyor öv beni. Yani bunu ne kadar överseniz duygularınızı açarken kendinizi değil, bakın bu kişiyi. Yani sen benim gözümde işte çok ulaşılmazdın ama ben işte çok sana değer veriyorum. Sen benim tam tipimsin ya da işte tam aradığım kişisin. Gerçekten çok hani beğeniyorum. Seni çok diğer kişilere göre, yani diğer erkeklere ya da diğer kadınlara göre alfa görüyorum. Çok üstün görüyorum. Üst düzey bir kişilik olarak görüyorum derseniz o bu kişi eridi, tamam. Bu kişi bitti yani. Hatta aile kurmayı çok seviyor. Bu kişi aile kurmakla da ilgili konuşabilirsiniz. Yani gerçekten mesela ailesine çok düşkün olabilir. Ailesini tanıyorsanız aileni çok sevdim. İşte ya da ailen seni çok güzel yetiştirmiş. Gerçekten hani aldığın o kalıtım, işte fiziksel özelliklerin olsun, iç karakterin olsun, işte yetiştirilme tarzın olsun. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir insansın <laughs> diyebilirsiniz buradaki kişiye. Ve buradaki kişiye ne kadar sen ulaşılmazsın mesajı verirseniz o kadar bu kişi size yaklaşmak isteyecek. Yani ben sana ulaşamayacağımı düşünmüştüm ya da sen işte çok yıldızlaşmıştın benim gözümde ya da seni ben çok beğeniyordum, tam tipimdin dediğiniz zaman bu kişi kendi size daha da ulaşılabilir hale getirecek. Neden bilmiyorum. Burada bir detay gördüm. Bu kişi kedi seviyor olabilir. Kedilerle ilgili bir konuşmayla girebilirsiniz ya da kediniz varsa işte bilmiyorum belki onunla ortamı ısıtabilirsiniz. Belki onu sevmesi için çağırabilirsiniz. Onunla tanıştırabilirsiniz. Ya da onun kedisi var, belki sevebilirsiniz siz gidip. Böyle bir teması olabilir. Bir ikincisi, böyle bir durum yapacaksanız gece vakti olmasına özen gösterin.
Hani size şöyle söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? Bu insan gece vakti kendini daha yüksek hissediyor ya da enerjisini daha yüksek hissediyor. Gelen enerji Kova ve Koç burçları. Ama ikiniz bunlara ait olmak zorunda değilsiniz. Burada çıkan sadece anlık yansıyan enerjiler. Bu insan meyveli parfümlerden çok hoşlanıyor. Meyveli ve şekerli kokular onu çok cezbediyor. Bir de renkli giyim tarzı çok cezbediyor. Kadınlar da korse veya büstiyer kullanımından hoşlanıyor olabilir. Hani böyle üstünüzü ön plana çıkaracak bir şeyler giyerseniz çok daha dikkat çekici olabilir benim dinleyicim kadınsa şu anda. Bir de bakışlardan çok etkileniyor. Yani hani böyle ona konuşmayı yaparken, yani ne kadar beğendiğinizi ya da ona duygularınızı açarken direkt göz teması kurmanız ve gözünüzde hani böyle ben seni yerim gibi bir bakış değil de hüzünlü, yani ben böyle sana ulaşamayacağımı düşünmüştüm. Hani üzgün ve buğulu ya da böyle dramatik bakışlar. Hani uzun kirpikler, belki burada ekstra kirpik takmak isteyeceksiniz, belki maskaranızı bol süreceksiniz, bilmiyorum. Uzun kirpikler, etkileyici göz makyajları bu insanın birazcık böyle hoşlandığı noktalar. Dinleyicim erkekse de bu kadın göz temasından çok hoşlanıyor. Yani direkt onun gözünüzün içine bakarak anlatmanızı, duygularınızı bekliyor. Hani burada siz duygularınızı anlatırken göz temasını kaçırırsanız bu insan çok inanmayacaktır sizin duygularınıza. Bilginiz olsun. Yani bu desteği seçtiyseniz duygularınızı açın. Olumlu bir karşılık alma ihtimaliniz yüksek. Gelecekle ilgili umut dolu olduğunuzdan mutlaka bahsedin ki o da sizinle ilgili sağlam hayaller kurabilsin diyor. Ve bunu gece vakti yapmaya özen gösterin, en azından karanlık çöktüğünde yapın diyor. Bilmiyorum, bu kişinin tercihi böyle. Akşam saat 5'ten sonra olsun tercihen. Hatta 9-10 gibi saatler ideal. Bir de şöyle bir durum var. Hani bunu açarken onu mutlaka övün dedi. Yani ne kadar onun sizin gözünüzde yıldızlaştığını, ne kadar işte kral veya kraliçe gibi olduğunu ona mutlaka anlatın, belli edin. Yani neden sizin için özel? Bunu ona açıklayın bir şekilde. Sen benim için özelsin çünkü sen benim için yıldız gibisin çünkü sen benim için imparatorsun, imparatoriçesin çünkü diye devamını tamamlayın lütfen.
Aslında sizin harekete geçme zamanınız gelmiş. Yani siz eğer gerçekten duygularınızı açacaksanız evren sizi destekliyor. Evren sizin arkanızda, hatta geç bile kalmışsınız. Artık harekete geçeceksen şimdi tam sırası diyor. Yani sizin için doğru bir süreçtesiniz. Ve birbirinize iyi geleceksiniz. Hatta sizin duygularınızı açmanız sizi şifalandıracak, onu şifalandıracak ve rahatlatacak. Sonuç zafer olacak dedi. Yani burada gerçekten ne kadar çok çaba sarf ederseniz ve ne kadar çabuk hareket ederseniz o kadar güzel sonuçlar alacaksınız. Onu da söyleyeyim. Çok çalışın bunun üzerinde. Hatta konuşmanızı istiyorsanız önceden bir kağıda yazın, ezberleyin. Sonra onun gözlerinin içine bakarak anlatın. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Meditasyon size bu süreçte çok iyi gelebilir. Meditasyon ilk başta, hatta gözünüzde canlandırma yapın. Bir meditasyon müziği açın, onunla buluşmuşsunuz. Gözlerine bakarak anlatıyorsunuz gibi. Önce bunu prova edin. Anlatabiliyor muyum? Duygularınızı açtığınızı prova edin. Aşkınızı ilan edin kartı geldi. Bakın çok anlamlı. İlan edin. Yani ne kadar sevdiğinizi belli edin. Gidin ve o romantik jesti yapın diyor. Burada birazcık aranızda dini faktörler olabilir. Yetiştirilme tarzı, kültür farkı ya da belki aranızda ruhsal da bir bağ var. Ve bazılarınız için ayrılmış da olabilirsiniz ya da bir araya gelseniz dahi bu sebeplerden, farklılıklardan ötürü ayrılık da olabilir. Ama sizin özellikle de duygularınızı açmanız bu insanla birleşmeniz için önemli. Sizin harekete geçmeniz önemli. Sizin duygularınız ne kadar çok bahar gibi çiçeklenirse bu insan da o kadar size aşık olacak ve bir ilişki başlayacak aranızda. Bu kişinin size açılamayışının sebebi korkuları. Çok fazla yalnızlık ve bilinmezlik korkusu taşıyor bu insan ve size açılamıyor. Aslında o da sizi seviyor ve gerçekten temiz bir kalbi var. Hatta aranızda ruhsal ya da spiritüel bir bağlantı var. Birbirinize yakıştırılmıyor olabilirsiniz ya da kendiniz belki ikinizi birbirinize uygun bulmuyorsunuz. Ama siz açıldıktan sonra siz ona güzel bir aşk mesajı da yazabilirsiniz. Ama siz açıldıktan sonra bu insanla bir denge sağlanacak ve inanılmaz bir uyum olacak. Bu insan tatlıya da zaafı olan bir insan, onu bir tatlı yemeğe vesaire de götürebilirsiniz duygularınızı açacağınız zaman. Tatlı yersiniz, tatlı konuşursunuz. Evet, dinlediğiniz için çok <laughs> teşekkür ediyorum.
<laughs> Umarım faydalı olmuştur. Buraya lütfen bu dediklerimi deneyenler ve olumlu sonuç alanlar geri bildirim bırakırlarsa çok sevinirim. Alma verme dengesi açısından. Hani ben size hizmet veriyorum. Siz de bana geri bildirim sağlarsanız sevinirim. Olumlu olumsuz. Evet, geldik ikinci desteğe. Kristal Quartz. Diyor ki öğrenme görevi. Evet, aramızda karmaşık ve karmik bir bağ var. Güçlenebileceğin yerde güçlenmeni ve artık bana katlanmamanı istiyorum. Bir önceki yaşamda birbirimizi kesinlikle tanıyorduk ve hala öğrenmemiz gereken şeyler var. Sürecimiz hala devam ediyor. Bakalım. Değnek altılı ters. Değnek üçlü. Yıldız. Değnek sekizlisi. Ha, bu hemen açılma dedi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burada açılma gibi planlarınız varsa siz bu planlarınızı 6 ila 8 hafta kadar, yani 1,5-2 ay kadar erteleyin. Neden? Şimdi bu insanın şu aralar aklında bir başkası olabilir. Ya da hayatında bir başkası olabilir ve siz bunu belki bilmiyorsunuz. Ama kıskanıyorsunuz zaten uzaktan uzağa. Ve size vereceği cevap bu yüzden olumsuz olabilir. Yani burada diyor ki sen bir ertele bakalım ya da biraz bir sabret bakalım. Bir geleceğe bak, ne oluyor, bir önüne bak. Bir, bir buçuk ay, 2 ay bir düşün. Hemen duygularını açma. Burada çünkü size, hatta böyle siz duygularınızı açarsanız sizi bir beklemeye alabilir. Ya da hiç ummadığınız bir şekilde biriyle bir resim, başka biriyle bir şey paylaşabilir. Yani ummadığınız bir yerden bir darbe gelebilir. O yüzden burada evet biliyorum diyor, ona duyguların çok fazla ama hemen açılmayı deneme. Çünkü bu insanla ilgili bir açılma yaparsanız ileride vicdanen rahatsız hissedebilirsiniz kendinizi. Yani niye kendimi açtım, niye duygularımı açtım, belli ettim. Burada bu insanın size gelmesini beklemek daha önemli. Yani adım atmamak, sabretmek, güvendiğiniz birisinden veya birilerinden destek almak ve onun duygu durumunu ya da ilişki durumunu yoklamak daha önemli. Yani üçüncü bir kişi olsun mutlaka, bu insanın yakını, arkadaşı. Onunla ilgili haberler alın, onu uzaktan gözlemleyin ya da sosyal medya olabilir, gözlemleyin. Ne yapıyor, ne ediyor, kiminle ilgileniyor, kiminle geziyor. Ama adım atmayın. 1,5-2 ay en azından böyle bir enerji verdi. Aklınızda bulunsun. Sebebi de evet, bu kişi sizden hoşlanıyor, hoşlanmıyor değil. Ama dediğim gibi ya aklında biri var Ya da hani sizin adım atmamanız gerekiyor. Özellikle de dişil taraf sizseniz bu kişinin size adım atması gerekiyordu. Hislerini önce bahsetmesi gerekiyordu olabilir. Yani ya da aranızda bir kıskançlık durumu var halihazırda. Hani burada süreci etkileyen, sizin açılmamanızı gerektiren bir durum olduğunu söylüyor. Biraz geciktirmeniz gerektiğini söylüyor. Yani en azından belki de önce onun açılmasını beklemek ya da sürecin nasıl ilerleyeceğine bakmak, şöyle 1,5 ay, 2 ay uzaktan gözlemlemek daha iyi olabilir. Biraz sabredin. Hemen açılmayın. Çıkan enerjiler Koç, Aslan, Yay, yine Kova burcu. Bu aralar kovalar çok revaçta anladığım kadarıyla. <laughs> Çok talip çıkıyor herhalde onlara. Burada birazcık hani duygularınızı açarsanız kendi kendinize kızabilirsiniz ya da karşı tarafla bir çatışma, karşı karşıya gelme durumunuz olabilir. Bir rakibiniz var. Ben burada net bir şekilde onu söyleyeyim. Zaten ona duygularını açan biri var sanki. Hani bundan dolayı da sizi biraz önlüyor. Bir bırak diyor, bir o ne yapacağına baksın, o kişiyle ilgili ne olacağına karar versin. Önüne mi bakacak, o kişiyle mi başlayacak, sizden mi hoşlanıyor, ne yapmak istiyor? Hani bir şey yapma diyor sana şu anda. Sakın ha bir şey yapma diyor. Ve sizi uzaktan gözlemlemeye çağırıyor ya da birilerinden haber almaya çağırıyor. Gelecekte bu hayaliniz gerçek olabilir sizin. Yani burada tamamen olumsuz bir durum vermedi. Sadece biraz ertelemeye al dedi. Hemen çok acele edip duygularını açma bu insana dedi. Bu insana duygularınızı açmak isterseniz bu yanlış olacak. Yani sizin sanki bu insanı birazcık kıskandırmaya da ihtiyacınız var. Bu insana duyguları açmak yerine, özellikle de onun hayatında birisi varsa veya sizin böyle bildiğiniz bir rakip varsa güçlü, siz de enerjinizi başka yerlere açık tutun. Yani bu insanı odak noktanız haline getirmeyin. Çünkü bu insan kıskanırsa bu kişi kendi de harekete geçebilecek bir kişi. Aranızda da bir karmik bağlantı var. Sizin bu insana hemen duygularınızı açmamanız lazım. Yani aniden gelişen öyle bir durum olur ki olayı çözümleyemezsiniz. Duygularınızı açarsınız ama olumsuz bir şey olur. Hani düşüncesiz kararlar alma diyor. Kendini hani böyle bir bilmeden riske atma, düşünmeden gidip de hani konuşma bu kişiyle. Ve zaten aranızda yol olabilir, uzaklık olabilir, mesafe olabilir. Hani bu da süreci zorlaştırıyor olabilir, aklınızda bulunsun. Hani o yüzden de duygularını hemen açma diyor. Bir bak bakalım ne olacak, yakınlaşabilir misiniz ya da siz bu mesafeyle anlaşabilir misiniz? Bunlara da odaklan biraz diyor.
Sizin kendinize özen göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Yani belki meditasyon yapmak, belki öz kişisel bakımlarınızı yapmak, kendinizi güzelleştirmek, uyku düzeniniz, işte sağlıklı beslenme biçiminiz. Biraz diyor kendinle ilgilen. Ve bunu yaparsanız zaten bu insanın daha da çok dikkatini çekmeye başlayacaksınız. Akışta kal diyor. Yani hani adım atmaktansa sürece bak, kendi hayatına bak, kendine odaklan diyor. Ve burada sizin kendinize odaklanırsanız size zaten çok bolluk, bereket veriyor. Yani size çok fazla da kısmetler ayağınıza gelecek. Bu kişi daha kararsız. Yani ondan dolayı da adım atma diyor. Hani hayatında bir belirsizlik var bu insanın. Ya bir partneri var ya hani hayatına girmek isteyen birisi var. Sizi mi seçsin, onu mu seçsin bilemiyor. Hani bu kişiyi daha bir böyle muallakta verdi. O yüzden de adım atma diyor. Bu kişinin bazı ailevi sorunları, sıkıntıları da olabilir ya da işte hani belki sizinle beraber olması için bazı aile kalıplarının ötesine çıkması gerekiyor da olabilir. Aranızda çekim var zaten bu insanla ve bu insan ilişkiye bir şans vermek isteyecek. Ama sizin kendinize çaba göstermeniz lazım. Bu insana duygularınızı açmak değil, kendinize çaba göstermeniz lazım. Kendinizi geliştirmeye, kendinizi değiştirmeye, kendinizi sevmeye çaba göstermeniz lazım. Evet, ya bu insan çok çapkın sanırım. Zaten siz bundan da üzülüyorsunuz ya da bundan çok hayranı var, gideyim açılayım, en azından şansımı deneyeyim falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu kişi ilişki istiyorsa kendi gelmeli. Ve eğer bu kadar dikkat çeken birisi ise sizin de o enerjiye gelmeniz gerekiyor. Yani kendinize odaklanmanız belki de bundan dolayı da gerekiyor olabilir. Çok böyle yakışıklı, çok güzel birisi ise ve çok dikkat çekiciyse ve hayranları çoksa o da yine kendi enerjisinde birini isteyecektir ve size zaten kartların mesajı ona adım atma. Zaten ona adım atan çok var. Hani senin bir özelliğin olsun. O esnada sen kendine odaklan ve kendini güzelleştir, kendini değerlendir. Evet, adım atmayın. Adım atarsanız bu sizin için sonlanmayla sonuçlanabilir. Bu insanla yaz aylarında bazı gelişmeler yaşanacak ama adım atarsanız bu insan sizi görmezden gelebilir. Şu olur, tatlı dille ben ikna etmeye çalışırım diyebilirsiniz. Fakat bu insanın hani şöyle bir durumu var. Gerçekten aşka inanmıyor ya da %100 bir insana güvenemiyor. Ve bununla ilgili problemleri kendinin çözmesi ve aşması gerekiyor. Bu kişi sizin ruh ailenizden olabilir diyor.
Bu kişinin bir köpeği olabilir, olmak zorunda değil. Bunlar size artı puan kazandırabilir belki diye söylüyorum. Bu kişi güzel kokuları, güzel parfümleri çok seviyor. Özellikle lavantaya çok meraklı olabilir. Tatlı dilli insanlardan çok hoşlanıyor. Hani bunlar size trik. En azından bu alanlarda belki kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Eğlence ve mizahtan çok hoşlanıyor. Yani onu güldüren, eğlendiren kişilerden çok hoşlanıyor. Onu mutlu eden, onu özgür hissettiren kişilerden çok hoşlanıyor. Yani çok adım atan, baskılayan, üstüne giden insanlardan değil, onu serbest bırakan kişilerden çok çok hoşlanıyor. Ama adım atmayın bence, duygularınızı açmayın. Böyle 1,5-2 ay kadar bakın ortalığı, gözlemleyin. Çünkü bu insanın birisine şans veriyor olma ihtimali de var. Yani bir geçmişteki ilişkisine şu an çaba sarf ediyor ya da onu toparlamaya çalışıyor olabilir. O yüzden de biraz bu kişinin zamana ihtiyacı var. Belki de siz bilmiyorsunuz. Bir gözlemleyin, takip edin ya da sorun, soruşturun. Bakalım ne çıkacak altından. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.